Gerçi bana ne?
İçine gitti, ne yapıyor?
Onunla kaplama da gerdirilir biliyor musun?
Ahmet abi.
Uçakları arkasında şöyle bir çevirdim mi kaplamayı gerdirir abi. Bazı yerleri tabii delinebilir ama.
Zavallı şey çok muzdaripti ondan ya. Seçkin.
Benim rahmetli P-51'in de kaplamasını delmiştir o gün. P-51 dayanamadı, intihar etti. Değil.
Tamam. JR Spectrum veya Spectrum bilmiyorum, aynı şey de. Ona zaten sponsor.
Uçağın üstünde de var ya CA.
Yani sponsoru o aslında, değil mi? Ya bunu mu destekliyor?
Ya bu da onu destekliyor. Menüleri buna göre yapıyorlardır Allah.
Aynen. Şeylerin uçaklarımızda mesela elektrik veriyor ya. Şeylerin fiyatlarını dağıtıyor. Bu adamın
Atölye midir artık? Fabrika mıdır? Neyse.
Fabrika değil. Bu adam sonuçta tasarlıyor ve belli standartlarda Vietnam'da üretiliyor şeyler.
Şu arkadakini abi dün uçurdu. Şu var ya 110. Bunu da bir herif almış. Bunu alıyorum ben demiş. Almış. Bir tur uçurmuş bırakmış burada gitmiş herif. O uçak evet. Aston Martin falan almış adam. Böyle bir 8 ileri alıp ya bırakmış.
Frenlere bak ya.
Sen var ya gördün mü? Bak orada koyacak şimdi.
Diye duruyor. Yapıyor ya.
Evet. Hey, müzik de başladı. Top Gun.
Bilmiyorum değil mi?